Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Çağlar Ertuğrul Teşkilat dizisinin sezon finaline çıkmasının ardından tatile çıktı. Çağlar Ertuğrul Alaçatı Port'ta sörf yaparken görüntülendi. Geçtiğimiz sene Urla'da kitesurf yapmaya başlayan oyuncu bu sene ise sörfe başladı. Oldukça keyif aldığı görünen Ertuğrul yeni sezon için enerji toplamaya devam ederken e, tatilin keyfini çıkarıyor. Çağlar Ertuğrul ile ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.